Merhaba kanalımızın az ama değerli aboneleri. Bugün beş delilerimiz nereye geldiler? Bilin bakalım. Hadi siz bilin. Nere?
Masal Parkı.
Gaziantep'in Masal Parkı'na geldiler ve coşmaya devam ediyorlar.
Masal Parkı.
<laughs> Lan ters tarafa gidiyorsun oğlum. Millet oraya koştu.
Bu taraf.
Haydi Abdullah, haydi haydi haydi. Haydi Abdullah. <laughs> Kaç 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 geliyorlar. Askerler geliyor, çabuk şatodan çık. Çok güzel, muhteşem bir görüntüsü.
Bir tur döndüm ben oradan.
Evet. Abdullah nerede? Evet, Abdullah geliyor arkadaşlar son hızla. Abdullah yanlış yere gidiyorsun.
İkinci turum da aldı.
Abdullah yukarıya çık. Abdullah yukarıya çıkmalısın. Kaç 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 geliyor, daha geliyor. Evet arkadaşlar, Gaziantep'te şu an beş deliler nereye geldi? Acaba Abdullah nereye geldi? Oğlum güneşe bakarak gülümsemek çok zor değil mi biliyorum. Hadi yürüyelim.
Bugün masal rüyasına geldik. Bugün
Evet.
bugün şirinlerin yanına gidiyoruz.
<laughs>
Şirinlerin.
Şirinlerin, evet, Şirek de var oğlum orada. Hadi gidelim o zaman. Abdullah gidelim oynayalım.
Hadi gidelim. Hadi.
Haydi oynayalım.
Tam karşımızda arkadaşlar.
Bak nerede?
Gidelim mi bakalım.
Yakınımızda. Yakınımızda yani.
Oo, çok güzel bir masal park.
Şuradan giriş yapacağız.
Evet, beş deliler bugün Gaziantep'te masal parka geldiler. Şu an bakalım neler yaşayacaklar. Abdullah Bey'imiz ön, önden kopmaya başladı. Oğlum yavaş git. Bizi bekle Abdullah.
Arkadaşlar ben kraliçeyim.
Bizi bekleyin. Evet arkadaşlar, Gaziantep Masal Parkı'nda şu an beş deliler koşmak üzere. Haydi oğlum oynayalım. Uhuhu. Güzel bir kare yapmışlar. Etrafı çevrili. Acaba içeride neler var? İçeriye giriyoruz. Oo, kel olan.
Baba, hatırladım Abdullah bundan korkuyordu.
Evet Abdullah, bundan korkuyordun sen. Minikken gelmiştin buraya.
Sen bundan korkuyordun. Hala korkuyor musun? Öyle git. Hala korkuyor.
Bana da sarılın.
<laughs>
Hala da korkuyor çocuk ya.
Şuraya boyamışlar mı, ne yapmışlar?
Dokunmuyor. Bana bak, ne bana
Alıştı, alıştı.
Şuraya bakıyor. Havaya bakıyor. Gözünü kollarını. Aa, bebe bak.
Yürüyor oğlum, bir bakalım bakalım neler varmış.
Baba, bebe, bebe, bebe.
Evet. Şirek arkadaşı. Pamuk Prenses mi bu? Bu kim acaba? Bilmiyorum. O Şirek'in burnunu bırakın oğlum. Abdullah bırak. <laughs>
Bunun burnu yok, bunun burnu var ama. Sen eşeksin.
Öyle bundan karıştıralım.
Eşek seni.
Oho. Her tarafta şirek.
Bak burası burnu.
Evet, Masal Parkı'ndaki kabak.
Burada bir şey var.
Kabak ev miydi? Neydi bu?
Arkadaşlar burada bir sopalı bir şey var. Adı neyse artık, bu Keloğlan'a hiç benzemiyor bence.
Keloğlan bu Keloğlan.
Baba! Baba kedi gel.
Bence Keloğlan kızım.
Babacığım. Baba gel.
Buyur babacığım.
Annesi burada Keloğlan annesi.
Geliyorum oğlum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar
Oo.
Annesi ya.
Keloğlan'ın annesinin yüzünü görüyoruz. Şurada var mı?
Oo.
Hey ben de buradan geliyorum.
Abdullah çok güzel binaymış ya.
Arkadaşlar bakın buradayım.
Annesi ekmek yapıyormuş ha.
Ay çok güzel.
Ben de buradayım.
Heykel gel gel hele. Ben buradayım. Abdullah. Abdullah. Abdullah.
Güzel.
Nasrettin Hoca var.
Nasrettin Hoca değil bence o ya.
Kral, kral.
<laughs>
Ben şuradan bir döneyim.
Evet Abdullah abi. Haydi gidiyoruz.
Heykel. Arkadaşlar.
Masal Parkı'nda görecek çok güzel yerler var. O yüzden gezmeye devam ediyoruz. Hadi devam edelim oğlum.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an çek. Kalenin üzerine doğru çıkıyoruz.
Arkana dikkat et kameraman.
Çok güzel bir ev var orada.
Düşersin. Mantar. Mantar.
Şirinlere geliyoruz şimdi.
Neyi var? Oo!
Şirin.
Koşma dur, yavaş yavaş.
Burası Şirin köy arkadaşlar.
Oo güzel olmuş. Şirin Baba'nın yanına geldik arkadaşlar şu an.
Selam komşu. Bu benim komşum.
Sen ne geziyorsun orada? Şirin Baba'nın evinde ne geziyorsun?
Arkadaşlar burası Şirinköy.
Tamam oğlum.
Sesim çok fena yapmalı. Çok güzel resimleri de var.
Baba ben de tut.
Şiriş'e bakın.
Abdullah neye binmiş?
Şiriş çok tatlı ama burnu kocaman.
Oo son anda.
Abdullah.
Gelebilirsin.
Evet arkadaşlar, Abdullah şu an Şirin Baba'nın evine girdi. Şirin Baba'nın evinde ne yapıyorsun Abdullah'cığım?
Ray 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 ray.
Abdullah, Şirin Baba'nın evi güzel mi? Beğendin mi oğlum? <laughs> Oo nereye gidiyor?
Sahiplendi bu eve.
Adımın Noel Baba diyor bu adına.
Oo Şirin Baba.
Evet. Noel Baba diyor kedi kedinin adına.
Şirin Baba. Şirin Baba.
Eşeğiyle beraber Nasrettin Hoca. <laughs> Nasrettin Hoca ile bakın ne yapıyorum.
Nasrettin hocamız.
Zaman yolcu.
<laughs> Oo çok güzel görünüyorsun Ececiğim. Nasrettin Hoca ve ters binilen eşek.
Elinde şöyle bir, bir saniye. Ben buradan ineyim. Bakın artık. Selamlaşıyorum ben bunu.
Şirinlerin evine geldik.
Evet, Şirinlerin evinde Abdullah Bey.
Lila, Lila'yı alacağım, Lila'yı.
<laughs> Abdullah.
Lila'ya.
Abdullah şimdi nereye gidiyorsun oğlum?
Şu eve bak.
Çok güzel bir ev. Evet.
Rengarenk.
Rengarenk ev. Abdullah koşmaya doymuyor tabii. Oğlum yanlış yere gidiyorsun. Hayır, oraya gitmiyoruz.
Buraya bakacağım ben.
Oraya gitmiyoruz oğlum. Gel buraya.
Ama burada kapı yok.
Gel buraya oğlum. Kızlar kapıyı buldunuz.
Burada burada.
Oo. Evet, Abdullah rengarenk eve girdi. Abdullah burası neresiydi lan?
Saray burası saray.
Gaziantep Masal Park.
Sana dönmeli merdiven.
Herkesin gelmesini tavsiye ediyoruz tabii.
Merdiveni dönmeli ama içindeki.
Evet.
Çok büyük değil mi?
Abla şuna bak, abla şuna bak.
Allah'ım çok büyük.
Abdullah devam edebilirsin. Bak ileride de güzel.
Burada güzel bir park var, oraya gidelim.
Nerede lan?
Aa, görüyor musun?
Oo, Abdullah parkı çok seviyor arkadaşlar. Ve parka bakmaya bak.
Hadi oraya gidelim.
Hadi devam edelim. Bakalım ilerideki kulede ne varmış.
Buranın da kapısı.
Evet, ilerideki kuleye geldik.
Evet.
Uzaklardaki krallık. Uzaklardaki krallığa hoş geldiniz arkadaşlar.
Ara benim sırayı bırak.
Abdullah tabi ilgisini çekmiyor. Hala park ilgisini çekiyor. Bayağı bir park delisi.
Arkadaşlar burada çok güzel bir video geliyor. İzlemeyi unutmayın.
Evet, güzel bir film çevireceğiz. Film, film. Senaryomuz hazır. Acaba senaryomuz güzel mi bilmiyorum.
Arkadaşlar çok güzel bir şey olacak yani.
Abdullah gitti.
Evet. Düşecek o çocuk şimdi. Dikkat etse iyi olur. Oo, Abdullah nereden gitti, nereden geldi ya oğlum?
İçine bakalım. Beni unuttunuz galiba.
Neden unutalım? Seni unutur muyuz biz? Biz seni neden unutalım bebeğim?
Ses de güzel çekiyor arkadaşlar.
Nasıl yankı yapıyor, iyi mi?
Burada bir müzik. İyi gider.
Evet Eda Hanım, buyur. Yoruldun mu? Niye, ne yaptın ki? Çok eğleniyor musunuz? Kızım oraya oturma bence.
Kalk. Aa.
Abdullah'la biz oradaydık. Abdullah yine gitti.
Şimdi Abdullah nerede?
Abdullah'ın peşinden dolandık.
Sanki şuradan gördüm. Sanki bir kedi <laughs> gördüm diyor. Oo gördüm. Evet, Abdullah geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Abdullah'ı görüyoruz. Abdullah'ı görüyoruz arkadaşlar ve geliyor. Geliyor. Evet, o geliyor. Abdullah geliyor. Oo. Evet arkadaşlar, bugünkü eğlencemiz de bu kadardı. Masal Parkı'ndan çok güzel görüntüler elde ettik. Abdullah buraya gelir misin oğlum?
Bak.
Evet, bugünkü mekanımız Masal Parkı'ydı. Çok güzel. Eğlendi Abdullah ve ablaları. Abdullah beğendin mi oğlum burayı sen?
Gelmeyin.
Oğlum burayı beğendin mi sen?
Beğendim tabii.
Oo, evet burada çok güzel görüntüler var ya. Gerçekten güzel yapmışlar bence. Ben çok beğendim. Burayı kilitlemişler ama yukarıya çıkmak yasak diye kilitlemişler.
Ben de. Eğer kilitlenmeseydi.
Aslında yukarıya çıksak da manzarayı görsek iyi olurdu. Neyse, öyle düşünüyorum ama. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hey bay bay Abdullah. Kendine iyi bak oğlum. Görüşürüz. <laughs>